İstanbul Kent Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Zehra Neşe Kavak bizimle. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız Özlem Hanım?
Biz çok iyiyiz. Siz de çok iyi görünüyorsunuz.
Sağ olun. Sağ olun siz de.
Ee, şimdi soralım. Türkiye pandemide nasıl bir mücadele veriyor hocam? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci? Ve tabii özellikle son günlerde normalleşme adımlarını da duyuyoruz ardarda. Ee, bu normalleşme adımlarını da nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Türkiye'de biraz önce rakamları verdiniz. Güncel rakamları dün akşam itibariyle. E, o yüzden isterseniz rakamların üzerinden tekrar geçmeyelim. Türkiye salgına on bir Mart'ta girdi. E, hepimizin bildiği üzere. Fakat diğer ülkelerle karşılaştırdığımız zaman e, Türkiye'nin görüntüsü şu anda salgına geç girip erken çıkan e, ülke kategorisinde. Fakat altını çizmek lazım. Burada erken çıkan sınıflamasını ya da tanımını yaparken e, şu anda aldığımız izolasyon tedbirlerini devam ettirirsek böyle bir görüntü var. Aslında en kritik döneme on bir Mayıs'tan sonra, yani pazartesiden sonra giriyoruz. Çünkü pazartesiye kadar genel önlemler on bir Mart'tan itibaren step by step, basamak basamak alınan izolasyon önlemleri devam edecek. Ama on bir Mayıs'tan itibaren baskılama dediğimiz yöntemlerde hafif hafif gevşemeler başlıyor. İşte bazı küçük işletmelerin açılması, büyük A V M'lerin belli kurallarla açılmaya başlanması, altmış beş yaş üstü gruba belli esneklik getirilmesi, yine aynı şekilde yirmi yaş altı gruba da aynı şekilde belli esneklik getirilmesi sokağa çıkma açısından. Bu açılımlar eşliğinde bakalım Türkiye'nin rakamları nasıl değişecek? Bizim için esas kritik dönem on bir Mayıs'tan sonra başlıyor. Çünkü dünya örneklerine baktığımız zaman bizim gibi bu salgını iyi yöneten ülkelerde, mesela Singapur, mesela Japonya, bu salgına örnek gösterilen ülkelerdi. Fakat e, sosyal gevşemeyi sağladıktan sonra birdenbire rakamlarda artışlar başlamaya başladı. Mesela Singapur'da ikinci salgın ilk defa görülen ülke Singapur. E, ilk atağı çok güzel geçirmişti. İkinci atağın başlamasıyla bir hafta sonunda hemen on bin enfekte vaka sayısına ulaştı. E, demeye getireceğim nokta on bir Mayıs'tan sonraki dönem bizim için bu salgının yönetimi açısından son derece önem taşıyor. Şimdi tabii bunu vurguladıktan sonra Türkiye on bir Mayıs'a nasıl geldi diye bakacak olursak, aslında Türkiye bu salgını dünyada en iyi yöneten ülkelerden bir tanesi. Bu başarının altında ne yatıyor? Buna bakmamız lazım.
Şimdi geriye dönük olarak baktığımız zaman e, birincisi Türkiye salgına hazırlıklı girdi ve diğer ülkelere göre, diğer bir takım ülkelere göre geç girdi. Türkiye salgına girdiği andan itibaren belli önlemleri, ki epidemiyolojide bunlar baskılama yöntemleri deniliyor. deniliyor. Yani insanları tamamen karantinaya almadan e, belli izolasyon yöntemlerini kademeli olarak uygulama şeklinde bir tanım verebiliriz bu tanıma ya da bu deyişe. Bunları çok akıllıca aldı Türkiye. Hem ekonomiyi hapsetmedi, ekonomiyi sıfırlamadı, hem de altmış beş yaş üstü grubu, yirmi yaş altı grubu evlerde tutarak, aktif çalışan grubun çalışmasına bir ölçüde izin vererek, lokantaları, kafeteryaları, okulları, üniversiteleri zamanında kapatarak baskılama yöntemini Türkiye çok akıllıca, rakamlara göre çok güzel bir şekilde yönetti. Bence epidemiyolojik baskılamaya Türkiye örnek ülkelerden bir tanesi. Ama bunun yanında ben başarının esas nedenini Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı ciddi çalışmalara ba- bağlıyorum. Çünkü yani iyi yapılan işleri alkışlamamız lazım. Tabii ki bir takım işler aksamıyorsa bunu hepimiz eleştireceğiz ama iyi yapılan işleri alkışlamak, güzel yapılan işlerin altın arkasında durmak bence hepimizin görevi. Sağlık Bakanlığı biliyorsunuz salgının ilk haftalarından itibaren ilk iki hafta Çin'den gelen verileri kullanarak bir algoritma hazırladı ve bu sağlık rehberini ya da tedavi rehberini e, o hafta içerisinde bütün özel hastanelere, ki bizim de e, hastanemiz var, o yüzden birebir e, biz buna şahit olduk. Bütün özel hastanelere, bütün devlet hastanelerine, üniversite hastanelerine aynı anda gönderdi. İlk salgının ilk iki haftasından sonra Türkiye verileri, Türkiye tecrübesi ortaya çıkmaya başladı. Kendi doktorlarımızın tecrübeleri ve bunu da yine tedavi şemasına, tedavi protokollerine yansıttı ve her geçen gün e, güncellenen bir tedavi protokolümüz oldu. Ve bizim tedavideki başarımızın e, esas nedeni e, hastalara e, belirtilerinin başlamasıyla beraber tedavinin başlaması ve e, verilen ilaçların da güncellenmesi. Yani Türkiye'de salgının tek bir merkezden yönetilmesi başarının en büyük temellerinden, en büyük nedenlerinden bir tanesidir. Çünkü bu örneği biz bir takım e, salgında başarısız oldu diyebileceğimiz ülkelerde göremedik. Mesela Amerika bizim uyguladığımız gibi bir tedavi protokolünü hayata geçiremedi. Çünkü onların F D A diye bir organizasyonları var. Bütün ilaç kullanımlarına bu organizasyon izin veriyor. F D A onayı olmadan e, hiçbir kurum ilaç kullanamıyor Amerika'da. Kuralları çok katı.
Ama bizim en fazla kullandığımız, bu salgının tedavisini kullandığımız mesela hidroksiklorokin dediğimiz ilacın e, F D A onayını ancak yirmi sekiz Mart'ta verdi. O da özel durumlarda e, kullanılmak üzere. Ama Türkiye onlara göre çok daha erken davrandı tedavide bu ilaçların kullanımı açısından. Daha liberal kullandı ve buna bağlı olarak da ölüm oranlarımız diğer ülkelere göre belirgin olarak düşük. Yani bunun nedeni e, tedavi protokolünün tek bir elden, tek bir merkezden yürütülmesi, aynı anda sahaya yayılması ve doktorların da tabii ki doktorlarımızın da iyi yetişmi, yetişmişliği, özellikle yoğun bakım e, bakımının Türkiye'de çok iyi olması, yoğun bakım sayı, sayılarının yüksek olması, e, bunlar benim gördüğüm ana nedenler.
Hocam herhalde herhalde tedavinin ücretsiz olması da diğer ülkelerden farkımızı ortaya koyuyor değil mi?
Tabii bir de ardışık
Bir yandan da aslında e, tıbbi müdahaleye e, ya da testlere ücretsiz bir şekilde hızlıca ulaşım, ulaşma şansı e, bizi bu anlamda ayrıştırıyor gibi duruyor. Ne dersiniz?
E, bu konuda da e, haklısınız diyeceğim. Çünkü Türkiye'de kovid on dokuz tedavisi bütün kurumlarda, özel hastane olsun, devlet hastanesi olsun, her yerde ücretsiz olarak uygulanıyor. Aslında Amerika'da önce bir ücretsiz yapayım dedi ama sonra ilk basamakta hastaların ücretler alındı, hem de astronomik rakamlar ki bu basına da e, yansıdı bu rakamlar. E, sonrasında işte Trump açıklama yaptı, ücret alınmayacak vesaire diye, ama ne kadar alınmıyor hala çok net değil. E, tü, Avrupa'da belirgin ülkelerde de yine daha sonra bir basamak sonra tedavi ücretsiz hale getirdiler. Türkiye'de e, yatan hastadan hiçbir şekilde ücret alınmadığı gibi bir de ayaktan gelen hastaya biz ilacını veriyoruz ve bu ilaç ücretsiz olarak veriliyor. Mesela evinde takip edilecek hafif geçen vakalarda ilacını veriyoruz. Hasta ilacını ücretsiz olarak alıyor, evine gidiyor, tedavisini evde uyguluyor. Ya da aynı şekilde kullanılan testler, testlerinden hiçbirinden ücret alınmıyor. Aslında Türkiye bu işi hem çok iyi yönetti, aynı zamanda sosyal devlet olmanın nasıl e, olunacağı konusunda da bence dünyaya bir örnek teşkil etmiştir. Fakat benim üzüldüğüm bir nokta var, bunu paylaşmadan edemeyeceğim. Bu kadar e, iyi bir sağlık sistemi var Türkiye'de. Sosyal devlet kurallarına göre yönetiliyor. Sağlıkta insanların bütün ihtiyaçları e, karşılanmaya ve ücretsiz olarak yapılmaya çalışılıyor. Ve bas, bu salgın yönetiminde de ciddi bir e, başarı var. Yani bunu net olarak görüyoruz. Ölüm oranları çok iyi. Sahada çalışan insanlar olarak biz her gün buna e, şahit oluyoruz. E, hasta sayımız belirgin olarak düştü, yeni vaka sayısı düştü, iyileşenlerde çok belirgin bir artış var. Fakat e, dünya basınına baktığımız zaman ya da yurt dışında bu iş nasıl algılanıyor diye baktığımız zaman Türkiye'de sanki e, hiçbir şey yapılmamış, bu kadar iyi yönetilmemiş. Mesela geçen hafta içerisinde New York Times'ta bir başyazı yayınlandı. E, dünyada salgını iyi yöneten ülkelere örnekler gösteriliyor. Arasında Türkiye yok. Şimdi ya bu o zaman bizim de oturup bir düşünmemiz lazım. Biz bu kadar bazı şeyleri çok iyi yapıyoruz ama nerede eksik yapıyoruz acaba? Yani bu iş...
Biraz tanıtım yapmamız gerekiyor hocam belki.
Efendim?
Biraz tanıtım yapmamız gerekiyor belki de.
Yani şimdi her şeyi de Türk düşmanlığına, Türkiye düşmanlığına, Türkiye'yi sevmiyor'a bağlayamayız benim görüşüme göre. Şimdi dünyada artık tanıtımı neye göre yapacaksınız? Sosyal medya var, YouTube'u var, her şeyi var, her şey aynı anda dünyanın bir yerine bir yayın çıkıyor. Aynı gün biz onu haberimiz oluyor ya da duyuyoruz. Ya da sağlık bu epidemiyle ilgili, pandemiyle ilgili bir haber çıkıyor. Aynı gün buna biz ulaşıyoruz. Bu konuda eksikliğimizi ortaya koyup ve bunun üzerine gitmemiz lazım. Ve bence bu işi bilen insanların bu yönde konuşması lazım. Yani bilim adamlarının, bilim kurulu üyelerinin muhakkak yurt dışındaki bilimsel organizasyonlarda, e, sosyal topluluklarda üyelikleri vardır. Türkiye başarısını anlatan makalelerin bir an önce yazılıp, biz de biz kendi çabamızla bunları yapıyoruz ama e, herkesin yapması lazım. Bilimsel dergilere bu makalelerin yayınlanması lazım. Editoryal yazı şeklinde, yorum şeklinde yazılması lazım. Gerek basına, gerek medyaya ve gerekse bilimsel platformlarda Türkiye başarısının paylaşılması lazım ki yani insanların, dünyada yaşayan diğer insanların da bunu görmesi lazım.
Evet.
Ee, bunun haricinde Türkiye'nin bir sonraki basamaktaki sağlıktaki atılımları içinde şu anda yapacağımız tanıtımlar çok önemli. Çünkü sağlık turizmi Türkiye için gerçekten önemli bir konu. Eğer biz bu pandemiyle ilgili başarı oranlarımızı dünyaya doğru, düzgün ve bilimsel tabanlı olarak yayabilirsek, e, salgın bittikten sonra sağlık turizmi açısından da Türkiye'nin önü daha açık gibime geliyor, daha açık olur gibime geliyor. Çünkü sağlık turizminde de tanıtım çok önemli.
Evet.
İnsanların, yurt dışında yaşayan insanların kurumlara güven duyması çok önemli. Bu beni üzen bir konuydu. Burada paylaşmak istedim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Bu önemli herhalde.
Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Yine buluşalım ve yine konuşalım lütfen. İstanbul Kent Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Zehra Neşe Kavak bizimleydi. Sağlıklı günler diliyoruz.